Rahat dur, yoksa öldürürüm. Dört kişi yanlarına yaklaşana kadar. Niyetlerinin iyi olmadığı bakışlarından bile anlaşılabiliyordu. Gözleriyle taciz ediyorlardı genç sevgilileri. Tarık damarlarında dolaşan deli kanın ve yakıcı kıskançlığın etkisiyle kendilerini rahatsız eden kişilerin üzerine yürümek istedi. Yeşim narin kollarından beklenmeyecek bir güçle yapıştı sevdiğinin kollarına. Yapma Tarık diyordu. Gözlerinde yalvaran bir ifadeyle nişanlısının gözlerine bakıyor ve sakinleştirmeye çalışıyordu. Tarık'ın kıskançlık ateşi ve öfkeyle yanan gözleri Yeşim'in sevgiyle yalvaran gözleriyle buluştuğunda biraz yumuşadı Tarık. Sevdiği, uğruna adaklar adadığı genç kız kendisi için korkuyordu. Koluna yapışan ellere baktı genç adam. Ardından Yeşim'in gözlerine. Sıkılmış yumrukları gevşedi. Elini Yeşim'in kendisini tutan ellerinin üzerine şefkat ve sevgiyle koyarak tamam dercesine genç kızın gözlerine baktı. Gülüyordu adamlar. Yeşim'in genç ve temiz yüreğinin yalnız filmlerde görüp tanıdığı türden adamlardı bunlar ve ağza alınmayacak sözler ve hakaretlerle genç çifti taciz etmeye devam ediyorlardı. Tarık sevdiği kıza döndü tekrar. Bırak beni diyordu. Bırak beni şu ahlaksızlara derslerini vereyim. Yeşim tüm gücüyle nişanlısının koluna yapışmış, engel olmaya çalışırken dört kişi bir karabasan gibi çöktüler Tarık'ın üzerine. İtip kakıyor ve vuruyorlardı. Çılgına dönmüştü Tarık. Bir taraftan kendini korumaya çalışıyor, diğer taraftan sevdiği kıza siper oluyordu. Bir bıçağın soğuk temasıyla bir kez daha çığlık attı Yeşim. Güçlükle sevdiği kıza dönen Tarık, nişanlısının boynuna dayanmış bıçağın pırıltısını gördü. Bıçağı elinde tutan adam dişlerini sıkarak bakıyordu Tarık'a. Rahat dur derken yüzündeki ifade bir yılanınkinden farksızdı. Rahat dur, yoksa öldürürüm. Bu sözler kolunu kanadını kırmıştı Tarık'ın. Durması, teslim olması gerekiyordu. Çaresizliğin kahreden ağırlığıyla durduğunda gözlerinden boşalan yaşlar sicim gibi akıyordu. Ölesiye sevdiği kızın boğazına dayanan bıçak elini kolunu bağlamıştı. Hiçbir şey yapamazdı artık. İtilerek binadan içeri sokulurken gözleri Yeşim'de sürekli aynı şeyi tekrarlıyordu genç adam. Dokunmayın ona, bırakın bana ne istiyorsanız yapın ama yalvarırım ona dokunmayın.